Var.
Bir atıyor.
Altta mı?
Karşıdan atıyor ya.
Karşıdan atıyor. Ha.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ve bitmiyordu adamdaki gol.
Hostile UAV in the area. One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Beyler shop'a geçmemiz lazım. Bende armor bitmek üzere. İki takım var. Ya da gitmemiz lazım buradan. Öleceğiz çünkü.
Nerede shop?
Yok, shop'un orada da 3 kişi var.
O çok uzak. Shop daha yakın.
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Shop. Arkadaki arabaya atlayın abi. Shop'un orada da 3 kişi var çünkü. Yani öleceğiz muhtemelen. Çok şey yapmayalım.
2 numara kim? Emre gel.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective
Hayda.
Dur
Var değil mi kaldırma?
fire.
dur dur, gelme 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 gelme.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Sniper geliyor.
Emre hemen.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bastı bile. Binayı bastı.
Shop'a gidiyorum. Burada da shop'ta da adam var. Ama mecburuz yani. Ben armor kalmadı.
In your area.
Shop'un içinde adam mı var?
On the swivel.
Var var.
Bir kişi var.
Öleceğiz. Ama gururumuzla öleceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Belli olmaz ya.
Mayın var. Burayı basacaklar çünkü. Kaçarken gördüler ya. %100 basacaklar burayı.
Orospu çocuğu, neye lootluyorsun beni? Neye neye? He? Amına kodumun arabı. Senin
Uf. Tepeden yedim.
Var mı kaldırma?
Var var. Başka var mı? Bir tane daha var. Mayın alayım bir tane.
Ultra One, there's a platoon of operators in your vicinity. Stay alert.
Platun diyor artık diyor. Geliyoruz diyor.
Aç dediğinizi anlatacağım UAV'yi.
Şurada adam. Bak oraya dikkat et, o duvarı delebiliyorlar ha.
Ultra One, you've got a down squad member requesting a revive.
Para yok asla falan.
Para vereyim.
Bir de
Yok yok. Önemli değil, önemli. Bir tane var. Tabanca var.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective
siktir be.
Şeydekiler bu
fire.
tepedekiler benim biri yakınlaştı. Hemen içeri giriyor şu an.
Friendly UAV on station.
Alt kattayım ben.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area. Stay frosty.
Beni nereden vurdu ki herif? Ghost olabilir.
Hemen karşı binamızda var.
Alt katta garajdayım abi ben. Siz neredesiniz?
İki karşıda iki ben yukarıdayım.
Cem sen neredesin?
Abi bak bir kişi burada.
Yok yani tam olarak
İki kişi bu binada.
Abi bu neyle atıyor lan bu makine atıyor bir şey atıyor.
yerini söyle de bileyim.
Yakınım sana. Senin arkanı bende.
Tüfeğin altında attachment var abi, onunla atıyor.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads.
Abi bak bir kişi şu binada. İki kişi şu binada.
Gelecekler abi. Bekleyeceğiz. Üst katın neresindesin Adem?
Ultra One, you have a platoon of operators in your area.
Duvar şeyde kapı.
Keep your eyes open.
Ofisin kapısının arkasında mısın?
Aynen.
Ayak sesi. Geldiler. Burada bir yerdeler.
Merdivene çıkıyor.
Hı.
Bir kişi çatıda.
Merdivene çıkıyor.
Bir kişi çatıda. Çatıda bir kişi gördüm.
Evet, sıkıyor da.
Adamları düşürünce bitirmeye zorlamayın.
Ultra One, a squad mate is down.
Birini düşürdüm.
Biri gitti.
İkisi beni aldı.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
İkisi gitti.
Bir tanesi gitti, ben öldürdüm. Adem tetikte ol, aşağı gel istersen. Mümkünse. Ya da dur. Dur dur, hiç bozma. Hiç bozma.
İkisi gitti abi.
Hiç bozma, ben kaldırdım Cem'i. Çıktılar.
Tamam.
Adamın anasını sikerler. Burası mağaza.
Harbiden gittiler ha.
Ananızı sikeyim.
Bak burada Emre geleceğiz konuşan yeri.
Dur abi dur dur. Şimdi bir adamlara bakalım. Orada ne var? Boş ver şimdi.
Tamam.
Başlayacaksın yine 5 yapılı 3 yapılı.
İki yapılı var ya. <laughs>
Abi adamlara bakalım. İki takım vardı, anladın mı? 3 kişi öldürdük. 2 kişi daha vardı bak. Şurada bak hala sıkıyorlar bak.
Gel. Tamam.
Nereden?
Dörtte mi? Dörtte mi?
Ha tamam, pembe 4 tamam, Emre'ye gidiyorum ben.
Tamam abi.
Dur ben de sana bakayım.
Emre senin üstündeki her şeyi aldılar değil mi?
Aynen abi.
Burada her şey var.
Ben adamları hiç lootlamadım abi.
Burada her şey var.
Burada her şey var abi. Direkt buraya gel.
Bak bir tane de karşı tepede var. Herkes burada oğlum. Şeyde yanlış görmüyorsam. Neyse sikteriz, bakarız sonra. Şimdi yere yatıyorum.
Çok güzel savunmaydı ama ya. Helal olsun.
Sen şimdilik şu üçlüyü al da abi. Yolda falan bir şey olur.
Var var, burada konuşan var.
Stealth var.
Çantamı bir de yeleğimi almışlar.
Gel gel bak.
Abi burada her şey var var.
Silahımı almışlar.
Çanta bilmiyorum. Büyük çanta benim bu üst katta yok.
Bak bu silah güzele benziyor.
Tamam.
Bana bir self revive yalnız, onu istiyorum. Yok burada.
Serv mi? Bakayım. Bunda da yok. Bu de yok.
Ha dur, para var ya, alırım. Dur. Demin para yoktu. Aldım.
Konuşan yelek burada.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Emre burada ISO Emlok memlok bir şeyler var. Yukarıda.
Ben bir tane daha alıyorum. Self Revive.
Bu yerde ne varmış?
Ultra One, actual.
Comms Vest var burada. Cebime koydum.
Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Bende de bir tane ekstra koms var.
ISO var, Kastov var. Lan bir ISO alsam mı ya?
Emre bu senin için.
Alayım ya bir ISO. Kastov nasılmış? Yok. ISO nasılmış? Yok, bu Kastov zaten. ISO. Tamam. ISO aldım.
Ultra One, be advised, enemy UAV is orbiting the area.
Bize mi geldi lan bu? Ne oldu?
Yan tarafta açtılar abi.
Bak burada bir tane mavili Victus var.
Ya, heh. Konuşanı giydim ben. Seçkin istiyorsan sen daha şekilli bir şey giyebilirsin yani.
Bende konuşan var abi.
Vay.
Başka sen konuşanı çıkar. İki kişiye gerek yok.
Tamam o zaman.
Bırak konuşmasın diyor.
Yalnız ilk kez bu kadar uzaktan bıçak tutturdum. Çok hoşuma gitti.
Kaydet oyunu, ben kaydedeceğim.
Ben kapının arkasına bir gizlendim. Önümden koşturuyorlar. <laughs>
Abi hadi binin de buradan artık.
Aynen güzel.
<clears throat> Daha da zorlamadan.
Bir saniye.
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
Kaldı kaldı, bir kişi kaldı. Ha, Emre'ymiş.
Emre hadi, araba çok kötü durumda.
Ben bakmadım da direkt.
Adam her şeyi yaptık, bir yelek almadık. Dur ben yelek alayım ya.
Aldım aldım tamam. 3 tane var tamam.
Bende kutu olabilir. Hatırlamıyorum ama.
Durunca ben şey yapacağım.
Bir benzinci hemen. Aa, burada adam vardı ya.
UAV açmışlar burada.
Neredeydi? Burada bir yerde binanın tepesindeydi herifler. Neyse. Görev yaptık mı? Yaptık değil mi?
Yaptık.
Yaptık.
Ne yaptık?
Kutu açtık galiba. Yok, kutudan vazgeçtik. Adam öldürdük.
Aynen. Soru şey, yuvarlak işaret var ya böyle.
Adam mı öldürdük?
Evet, öldürdük ya.
Ha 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 ha. Ha, evet öldürdük. Tamam. İyi bir çıkış işaretleyin abi o zaman. Zaten bir tane kalmış galiba. Evet.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact. Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Bizim hemen solumuzda da bir takım vardı. Onlar kaçtı. O çok iyi oldu.
Aynen.
O tepede mi?
Bunlar da bassaydı sıkıntı
Ultra One,
Onlar da bassaydılar işte
yaşardı.
R, codenamed Pyro, is active in the area.
onlar da yani hangisine basalım diye gelmediler.
Your call if you want to go after it.
Ha, geldik geldik.
Soru işaretinden mi çıkıyorsun?
Yok buradan ya. Görev saysın bari.
Ultra One, this is actual. Enemy UAV. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Hoppala.
Abi çağırdım artık.
Ultra One, this is Dino 4, inbound for extraction. Radiation's coming in hot. Be ready to move.
Soru işaretinden desem yer mi?
UAV'si olan varsa açsın.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Adamlar şurada.
Yelek konuştu.
Geliyor. Bir kişi görüyorum.
Ultra One, Dino 4. We're approaching the LZ.
Gördüm.
Get it secure.
Şurada. Şunun arkasında.
Şurada.
Binmeye hazır olun. Yani isterseniz benim olduğum yere gelin. Burası bayağı binmek için ideal.
Adam şu an taşın arkasında bekliyor.
Dino 4 is at the extract point. Ultra One, a squad mate is down.
Ananı sikeyim. Başka yerden sıktı.
You are taking effective fire.
Abi in çatıdan ya.
İndim indim. Geliyorum.
İniyorum.
Aa gelmiş gelmiş tankerin orada. Gelmiş ağzımızın dibinde.
İndim. Tamam, biz de buradayız. Bak Adem buradaymış.
Dino 4 to actual. All objectives and personnel secure. We're RTB at this time.
Gördüm.
Tamam. Tamam. Burada burada burada. Ya, dışarıda şeyde. Tamam.
Düştü.
Öldü.
Piçe bak, cama nasıl tırmandı o.
Tamam.